Değerli takipçiler, kıymetli öğrencilerim, hepinize merhaba tekrar. Tabii araya bayram tatili girdi. Bayram hala devam ediyor şu anda. İkinci günündeyiz bayramın. Tabii ki bize durmak yok. Çalışmaya devam ediyoruz. Ee, yeni bir iş ürettik. Aslında daha önce de düşünmüştüm ama e, yapabilir miyim diye tereddüt ettiğim için çok girişmek istememiştim. Ee, burada biliyorsunuz yapıyor olduğumuz bir duvar vardı. Onun devamını getirmeye çalışacağım. Belki şöyle parça parça size gösteririm. Bunun videolarını da atacağım illaki ama e, arada başka işler de yapacağım için belki parça parça atmış olacağım. Göstereyim isterseniz. Şöyle uzaklaştırayım. Heh. Gördüğünüz gibi burada bir duvarımız vardı zaten. Bu duvarın devamı. Onun üzerini düzlemiştik. Bu duvarın devamını şöyle e, şu alanı zaten düzleştirdim görüyorsunuz. Kazmayla devam ediyorum orayı kazmaya. Ta ki şu başa kadar devam edeceğim. O kayaların olduğu, taşların olduğu yeri, yeri de düşünebilirsiniz. Oraya kadar devam etmeyi düşünüyorum. Ne kadar götürebilirsem. Sonrasında neden bunu düşündüm onu da ifade edeyim. Burada biliyorsunuz e, tarlamızı yaparken epey bir taş çıktı. E, o taşları böyle <laughs> kenarlara yığmak durumunda kaldım. Bayağı büyük taşlardı. Bir kısmını kullandım bu arada. Burada çok özel bir taş var. Onunla ilgili farklı bir düşüncem var. Onu yapınca sizler de görmüş olacaksınız. Ee, şöyle devam edelim. Bu taşların bir kısmını e, buraya yığmıştım. Bir kısmını kenar bölgelere, şu alanlara yığmıştık. Burada birkaç tane taş var. Bir kısmı da az önce göstermiş olduğum alanın üzerinde gördüğünüz gibi. Şimdi bu taşları ne yaptık? Şöyle ifade edeyim. Geri kalan kısmını, bir kısmını da şuraya atmıştık hatırlarsanız. Burada bir duvar yaptım. Çok küçük bir duvar yaptım. Ee, burada bir demir çıktı. Bu demiri de bir makas yardımıyla keseceğim ya da bir demir hızarıyla keseceğim. Bu duvarı yaptım. Üzerine toprak attım az önce eşmiş olduğum yerden. Buradaki taşları da aşağıya doğru tesviye ettim. Büyük bir kısmını da size daha önce işte külü, arkadaki külü kaldırıp e, dolduracağım diye ifade ettiğim yere e, attım. Bu alan şu duvara tam anlamıyla hiza olmasa da epey bir e, alanı doldurmuş olacağız o külle beraber. Yani şu bulunduğum bölge yükselecek. E, tarla seviyesine değilse de bir alt seviyeye gelmiş olacak. Bu şekilde tarlamızla ilgili de e, yeni bir alan belki açmış olacağız kendimize. Burası ne olur? Eğer toprağı güzel e, kontrol edebilirsek buraya belki maydanoz ya da soğan gibi e, farklı